Kötü bir işin en gizli şahidi vicdandır. Eşiniz kızgın iken siz sakin olun. Biriniz ateş iken diğeriniz su olmalı. Kişinin arkadaşı aklının kılavuzudur. Kalbinizde ilk sıraya Allah'ı koymazsanız hem Allah'ı kaybedersiniz hem de ilk sıraya koyduklarınızı. Dininizi doğru öğrenin. Yoksa yaşadığınızı din zannedersiniz. Dört şey asla geri gelmez. Söylenen söz, atılan ok, geçmiş hayat ve kaçırılmış fırsat. Haya eden saklanır. Saklanan kişi ise sakınır. Sakınan kişi de Allah tarafından korunur. Hakkımda hangisinin daha hayırlı olduğunu bilemediğim için darlık ve bolluk günlerimin hiçbirine aldırış etmedim. İnsanları düzeltebilmemiz için önce kendimizi düzeltmemiz gerekir. Oburluktan sakınınız. Zira oburluk bu dünyada hamallık, öldükten sonra ise pis kokudur. Şu ümmet için en korktuğum şey diliyle alim, kalbiyle cahil olan kimselerdir.
Arkadaş çokluğu zamanın felaketlerine karşı bir destek ve yardımdır. Ahiret işlerinde zarar etmektense dünyaya ait işlerde zarar ediniz. Böylesi sizin için daha hayırlıdır. İnandığınız gibi yaşamazsanız, yaşadığınız gibi inanmaya başlarsınız. İnsanların en kötüsü ahiretini dünyası için satandır. Daha da kötüsü ahiretini başkalarının dünyası için satandır. Dicle kenarında bir kurt bir koyunu yese Allah adaleti gelir, onu Ömer'den, benden sorar. Borcunu azaltırsan hür yaşarsın. Günahlarını azaltırsan rahat ölürsün. Fazla gülmeyi terk edene heybet verilir. Fazla konuşmayı terk edene hikmet verilir. Fazla yemeği terk edene ibadetin lezzeti verilir. Mizahı terk edene zerafet verilir. Dünya sevgisini terk edene ahiret sevgisi serilir. Şiddet göstermeden güçlü, kuvvetli, zayıflık belirtmeden yumuşak ol. Bir insanın şöhretine ve görünüşüne aldanma. Namaz ve niyazına bakma. Aklına ve doğruluğuna bak. Tevbe edenlerle oturun. Onların kalpleri yumuşak olur. Ben duanın kabul edilmemesi kaygısı taşımam. İçimde dua etme isteğinin olmaması kaygısı taşırım.
Ölümü yattığın zaman yastığının altında, kalktığın zaman burnunun ucunda bil. İnsanlığın şerefi aklıyla, asaleti diniyle, şahsiyeti ahlakıyladır. Kalbinizin ısınmadığı insanlardan uzak durun. Kalbin ahlakına edep denilir. Utancı giden kimsenin kalbi ölür. Nasihatçı olarak ölüm yeter. Adalet mülkün temelidir. Sabır boyun eğmek değil, mücadele etmektir.